Kardeşlerim, Ye'cüc ve Me'cüc olayında şunu idrak etmeliyiz. Ye'cüc ve Me'cüc Zulkarneyn peygambere e, tavsiye edilerek hapsedilen veyahut da perdelenen veyahut da önüne set örülen veyahut da bilinmez bir ilimle tamamen insanlardan uzaklaştırılan bir kavmin tekrar insanlık alemine karışarak dünyayı hızlı bir şekilde fesada vere, verecek olmasıdır ki kıyamet kopmadan önce bu hal vuku bulacaktır. Bu da Kur'an'ı anlatımdır. Allah Azze ve Celle Kur'an'da birçok ayetinde Zulkarneyn'den bahsederken Zulkarneyn kendisine ilmi hikmet verilen bir peygamber olduğundan bahsediyor. Zulkarneyn savaşarak dünyayı ele geçirmesinden bahsediyor. Dolayısıyla Ye'cüc ve Me'cüc'ün insanlardan perdelenmesi Zulkarneyn'in bir mucizesi midir? Yoksa bir ilmi hikmetinden kaynaklanan bir sırla mı gerçekleştirilmiştir? Yoksa gerçekten onların önüne bir set mi çekilmiştir? Bu elbette ki irdelenmesi, araştırılması gereken bir konudur.